Bugün sizlere günlük hayatta kullandığımız asit ve bazları ve onların neler olduğunu söyleyeceğim. İlk olarak asit. Ee, sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Genel özellikleri tatlarının ekşi olması, kayganlık özelliği gösterme, göstermezler. Sulu çözeltileri hidrojen iyonu verir. Ee, sulu çözeltileri elektrik akımını iyi iletir. P H değerleri sıfır ile yedi arasındadır. Ee, tahriş edici özelliktedirler. Limon, portakal, elma, üzüm, süt, sirke, yoğurt, asitli içecekler, akü sıvısı bunlara örnektir. Bazlar ise sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu e, e, verirler. Tatları acıdır, kayganlık özelliği gösterirler. Dediğim gibi sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verir. Sulu çözeltileri elektrik akımını asitler gibi iletirler. P H değerleri e, yedi ile on dört arasındadır. Tahriş edici özelliktedir. Örnekleri ise diş macunu, çikolata, mayonez, kabartma tozu, şampuan, Arap sabunu, çamaşır suyu, amonyak, deniz suyu ve kan, tükürük onların örnekleridir. Buraya geldiğimizde ise e, evde kullandığımız malzemeler ve yediğimiz yiyecekler de asit ve bazlardan oluşuyorlar. Süt bir asittir, sirke bir asittir, soda bir asittir, meyve suyu, yoğurt bir asit, domates bir asit, turşu da bir asittir ve asitler renk verirler. Ayrıca asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürürler. Bu da kanıtıdır. E, mandalina bir asittir. Kivi, limon, elma bir asittir. Nar bir asittir. Buraya geldiğimizde ise e, şampuan bir baz, e, çamaşır suyu bir bazdır, sabun bir bazdır, diş macunu bir baz, çikolata bir bazdır. Mide ilacı da bir bazdır. Zeytinyağı bu bir asittir. Pul biber bazdır. Çünkü tadı acı. Hamur kabartma tozu, kabartma tozu da bir bazdır. Ve son olarak da karbonat bir bazdır. Size bugün e, günlük hayatta kullandığımız bazları ve asitleri açıkladım ve onların e, asit ve bazın ne anlama geldiğini e, anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Bugün asit baz deneyi yapıyoruz. Karalağanamızı parçaladık. Oda sıcaklığına gelene kadar ısıttık ve bu rengi elde ettik. Şimdi beş adet bardağımıza eşit bir şekilde olacak şekilde döküyoruz.
Evet, karalahanamızı eşit bir şekilde döktük. Malzemelerimize geçecek olursak, asitlere örnek olarak limon suyumuz, bir sirke suyumuz var. Bazıları örnek olarak şampuan ve kabartma tozumuz var. Bir de suyumuz var. Birinci bardağa geçelim. Suyumuzu döküyoruz. Su nötr olduğu için renginde pek bir değişiklik görmeyeceğiz. Gene mor renkte duruyor. Sadece biraz açıklaştırıyor. Asitlerden limona geçecek olursak ikinci bardağımızda renginin pembeleştiğini görüyoruz. Pembe ve kırmızı arasında bir renge sahip oluyor. Sonra yine asitlere örnek olacak şekilde sirke suyunu koyuyoruz üçüncü bardağımıza. Ve ikinci bardağımızdaki pembe suyun, yani limon suyuna göre bir tık koyu halini alıyoruz. Kırmızı ve mor arasında bu da. Sonra bazıları örnek olarak şampuanımızı koyuyoruz dördüncü bardağımıza. Ve karıştırıyoruz kaşık yardımıyla. Evet, renginin lila rengine döndüğünü görüyoruz. Son olarak da kabartma tozumuzu koyuyoruz beşinci bardağımıza. Ve kabarıyor. Kaşık yardımıyla gene karıştırıyoruz tabii ki de. Evet, kabardığını görüyoruz.
Bazı maddeleri asit ve bazlar olarak iki grupta inceleriz. Asitler P H değerleri yediden düşük olan maddelerdir. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonunu verirler. Tadları ekşidir.
Metal ve mermere etki ederler. Kuvvetli asitler yakıcı ve tahriş edicidir. Limon, domates, çilek, sirke asitlere örnek olarak verilebilir. Bazlar sulu çözeltilerinde hidroksit iyonunu verirler. P H değerleri yediden büyüktür. Tadları acıdır. Kayganlık hissi verirler. Cam ve porselene etki ederler. Amonyak, çamaşır suyu ve kabartma tozu bazlara örnek olarak verilebilir.
Bu e, su, e, sirke ve karbonatları lahana suyuna koyup renklerindeki değişimleri inceleyeceğiz. Şimdi ilk bardağa birazcık sirke koyacağım. Böyle birazcık pembemsi bir renk aldı. Şimdi e, bu bardağa da birazcık su koyacağım. Böyle. Bu bardakta bir renk değişimi olmadı. Şimdi e, son bardağa da birazcık iki kaşık yaklaşık karbonat e, koyacağım. Bunda da birazcık e, mavimsi yeşilimsi bir e, renk oluştu. Bunların nedeni e, sirke bir asit ve e, P H değeri yediden düşük olduğu için birazcık pembemsi bir renk verdi. Su nötr, yani P H değeri yedi olduğu için herhangi bir renk değişimi gözlemedik. E, karbonat bazik özellikte, e, bazik özelliklerin yani bazılarında P H değeri yediden yüksektir. Bu yüzden mavimsi yeşilimsi bir renk oluştu.